Doğum gününe doğru yola koyuldum. Biliyorsunuz doğum günü videosu çekecektim. Şu an çok heyecanlıyım. Hazırlanma vlogumu çektim sizlerle birlikte. Doğum günü vloguna başladım şimdi. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, geldik sayılır. Şimdi köpek aldı, birazcık korktum. Ama şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içeri giriyorum. Geldim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Defne de burada, doğum günü kızı, ben değilim. Şimdi pastamızı göstereceğim. Bakın şurada çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Cupcake'lerden de bakın böyle. Çok tatlılar. Çok tatlılar, ben bayıldım. Şurada süsleri var. Burada kocaman süsler var. Bu da pastası çok tatlı. Şöyle gösterirsem çok güzel gözüküyor.
Oo Ceylin.
Evet arkadaşlar, bu arada doğum günü pastasının kızın adını da söyleyeyim. Defne adı. Pasta kesince ben size haber vereceğim. Çok güzel şeyler oluyor şu an. Pasta kesince kesin, kesin siz de bayılacaksınız. Ve şuradaki unicorn balonuna bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Çok tatlı. Ben bayıldım mesela. Çok güzel bir kesim. O zaman pasta kesince ben yine videoyu açacağım. Hep beraber. Arkadaşlar, burada iki türlü cupcake var. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle.
Sen YouTube'da paylaşıyor musun bunu?
O zaman pasta gelince size haber veriyorum. Arkadaşlar, burada size şuradaki süsü göstermeyi unuttum. Çok tatlı bu da, çok tatlı. Gülüyor hatta. Bir tanesi üzgün, bir tanesi şaşırmış. Çok tatlılar. Bunu da azıcık fazla için ortaya koydum. Çok tatlı.
Değil mi? Değil mi böyle?
Pasta da şurada.
İki dakika bir çekil.
Çok güzel. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir de onlar da selam versin. Bakın pasta böyle daha güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor mesela şu an. Ben bile bayıldım.
Evet.
Evet arkadaşlar, Defne de burada. Gül. Defne şu an dans ediyor arkadaşlar. Çok mutlu. Evet arkadaşlar, şimdi Defne pastasını üfleyecek. Yaktık, birazdan da keseceğiz. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi size cake popsları da ekledik. Şu an çok güzel gözüküyor. Şimdi de pasta kesiyoruz. Doğdun Defne.
Ben de öpeceğim.
Şu an pasta yemeden önceki fotoğrafımız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kesiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Defne pastayı çok sevdi, sarılıyor. Arkadaşlar, pastaya geçtik. Bu video çok güzel oldu. Çok güzel bir doğum günü geçirdik. Hediye açma vlogu da çekeceğim sizle beraber. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın.